Çirkin zamanların ezici kuvvetiyle, bağırma isteği, boğulma korkusuyla, hayattayken ve henüz ayaktayken, titrek dizlerime rağmen, ağrılı dişlerime, rağmenlerime rağmen, nereye istersen Nalan. Karıncalanmış aklımı, toz toprak kalbimi, tekerleği kırık bavulumu, dişi dökük hikayemi, pekilerimi, niçinlerimi, göklerimi, köklerimi alıp sen nereye istersen Nalan. Akşamüstü ölgünlüğü günün her vakti üstüme yapışmış bir sakız gibiyken, tuz, buz, limon hiçbir işe yaramazken, bir odam bile olmayan bu evden nereye istersen Nalan. Ters dönmüş şemsiyemi, siyah beyaz terliğimi, o çok sevdiğin gömleğimi, aslında benim olmayan her ve hiçbir şeyi, bir koca boşluğu yüklenip bir topal gölge gibi, nereye istersen Nalan. Kendimi taşırım, kollarımı sürürüm, ardımda iz bırakmam, şahit tutmam, yoktum derim, hiç olmadım ki, bu tombul dünya benimle hiç tanışmadı, tanışmasın zaten ne önemi var. Beni bir sen bil Nalan, bir de yıldızlar, onlarla çok eski tanışıklığımız var. Kaç balkonlu, kaç tütünlü, kaç türkülü gece, of of çeke çeke, peş peşe bir ağlayıp bir gülerek, yıldızlarla göz göze, çok şey paylaştık ama hepsinden ayırdım sana. Bende ne varsa bir sana, hiç bana. Sen yürü Nalan, ben ardında, ben ardında kokusunu arayan bir çiçek gibi, yağmurunu arayan bir bulut, dansını arayan bir şarkı gibi Nalan. Ben ardında. Sana başladım, artık hiçbir şey bitiremez beni. Üstüme üstüme yürüsün dünya, bütün çocuklarıyla gelsin. Derdiyle, tasasıyla, tasadan kasırgasıyla, insan seriyle, telaşın girdabıyla, silahıyla, barutuyla. İsmin çepeçevre kalelerle, kulelerle korurken beni, senin ardında yürüyorum. Kim ne isterse söylesin. Seni sevmenin yerlisiyim artık. Her memlekette gurbetteyim. Bir senin dilini bilirim. Tek geçer akşam gözlerin. Seninle bir kez gülebilsem, hiçbir ağaç teskin edemez beni. Durmuş saatim lacivert kaşkolumla, sökük çantam yırtık çorabımla, hayretlerim meraklarımla, kurumuş dilim çatlamış dudağımla, yorulmam, ölmem, ölsem gam yemem. Çok adım çok kulaç atarım, yüzme bilmem ama senin için öğrenirim. Sabahın seheri, günün bitimi yüzün karşısında durmadan değer kaybederken, böylece çoğalarak, böylece azalarak, böylece nefes nefese, sen nereye istersen Nalan. Ben sende ıslığını bulmuş bir rüzgar gibi ki gibisi yüktür bu cümlenin.